Selam arkadaşlar, ben CemDeniz. Gördüğünüz gibi yeni update'imiz geldi. Hemen arkadaşlar şans iksirime bastım. Böyle bayağı bir basacağım arkadaşlar. Zarı değiştireceğim. Arkadaşlar inşallah yumurtada yarıyordur bu zar. Arkadaşlar yumurtamız geliyor. Arkadaşlar geldik. Hadi. Arkadaşlar normal bir şey geldi maalesef. Antik ejderha 100 milyonluk bir pet. Hemen arkadaşlar şuradan kilidini açayım. Tamam arkadaşlar, artık böyle olduk. Şuradan şu zarı da döndüreyim. Basmışlar. Şuradan 3 milyon. Gördüğünüz gibi Titanic eventimiz. Şimdi şunları alayım arkadaşlar. Burası yenilendi. Ben kasıyorum burayı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.